Evet, şenliğimiz tüm hızıyla devam ediyor. Açılış konuşmasını yapmak için Yuva Köyü Derneği Cemil Akbulut'u sahneye davet ediyorum. Bir alkış alalım mı? Önce bir alkış alalım. Teşekkürler.
Kıymetli köylülerimiz, öncelikle hepiniz biz yönetime geldikten sonra yaptığımız ikinci şenliğimize hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bizler sizlerle beraber iki yıldır buradayız. Hep beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki Ankara'da ve köyümüzde bazı etkinlikler yapmaya başladık. Biz şunun farkındayız. Kendi ailemizden sonraki büyük bir aile olarak köyümüzü görüyoruz. Sizlerle birlikte birildik, sizlerle birlikte bir olduk. Onun için bizi bu tür etkinliklerde yalnız bırakmadığınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Biz köyümüzle beraber, muhtarımızla köyümüze gerçekten iyi şeyler yapmaya başladık. Muhtarımız da bizi hiç yalnız bırakmadı. Biz de onu yalnız bırakmadık. Hatta muhtarımız bazen bizi aradı. Dedi ki ya Cemil, bu köye tabela çok güzel olur. Tabelamız eksik. Olur muhtarım dedik, tabelamızı yaptırdık. Yıllardır kayalıkların dibindeyiz dedi. Kayalıklar hiç hoş görünmüyor. Geceleri bir aydınlanması lazım bunların, güzel olur dedi. Biz de tamam muhtarım dedik, kayaları aydınlattık. Sonrasında okulun önüne sıcakta yemek veriyorduk biliyorsunuz cenazelerde. Sıcakta olmuyor dedi. Buranın kapanması lazım dedi. Biz ona da var dedik. Orayı da bu sene inşallah kapattık, güzel oldu. Hepinizin kullanımını açtık. İnşallah bundan sonra daha güzel şeyler olacak hep beraber. Biliyorsunuz ki biz şenliklerde çekiliş yapıyoruz. Hediyeler dağıtıyoruz. Sizlerin yardımlarınıza, sponsorluğunuza ihtiyacımız oluyor. Biz istiyoruz ki dernek için para toplanıyor ama bu paralara el atmayalım. Bu paralar sizin bize verdiğiniz bir emanet. Biz onu sadece size söz verdiğimiz gibi cenaze yemeklerinde kullanalım. Bu gibi etkinliklerde de sağ olsunlar, çekilişlerde artan parayla ve sponsor olan esnaflarımızla beraber bu organizasyonun masrafını elde etmeye çalışıyoruz. Kimse bunu yanlış anlamasın. Biz buraya sizlerle beraber toplanabilmek için kendi ekibimle beraber gece gündüz çalışıyoruz. İşimizi bırakıyoruz, bir araya geliyoruz, toplantılar yapıyoruz. Nasıl iyi bir şeyler çıkartalım diye. Onun için sizlerden rica, bizleri eleştirirken Bizlere bir şeyler söylerken şunu unutmayın. Biz bu etkinlikler için elimizi taşın altına koyuyoruz. Öncelikle az önce bahsettiğim gibi kendi ekibime çok teşekkür ediyorum. Yönetimdeki ekibime. Ayrıca Şenol Sarıkamış'a da çok teşekkür ediyorum. Benim her zaman yanımda oldu. Kendisi de var olsun. Şenol'la beraber e, bir sürü organizelere, bir sürü etkinliklere beraber imza attık. Beraber çalıştık ve tüm ekibime çok teşekkür ediyorum. Kıymetli köylülerimiz, biz bu sene yeni bir şey yaptık. Şöyle bir fotoğraf köşesi yaptık. Eşlerinizle, çocuklarınızla sizlere iyi bir hatıra kalabilmesi için şöyle bir pano yaptırdık. Bu panonun önünde fotoğraf çektirmek isteyen bütün köylülerimiz gelip burada fotoğraf çektirebilirler. İnşallah bundan sonraki şenliklerde bu panomuz hep burada olacak. Sizlere güzel bir hatıra, çocuklarınıza, eşlerinize güzel bir hatıra olacak. Bu panonun önünde de fotoğraf çektirebilirsiniz. Biz bu etkinlikte bize sponsor olan, bizim yelken bayrak yaptırmamızı sağlayan, bize yardımcı olan Akbulut Grup Tekstil'e, Pelikan Pastanesi'ne, Hacı Bey Pastanesi'ne, Mufin Pastanesi'ne, Ankara Toptan Pastacılığa, Çamaltı Pastanesi Yükseltepe'ye, Aydos Pastanesi'ne, Soylu Pastacılığa, Akbulut Grup İnşaat'a, Hacıoğlu Pastanesi'ne, Osmanlı Sofrası'na, Tuğ Pastanesi'ne, Yuvalı Köfte ve Sucuk Duran abimize, Yuva Köyü İstanbul Derneğimize, Mert Selvi Pastanesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Onlar da bizi burada gördüğünüz bayrakları yaptırarak yardımlarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz ki geçen sene biz bir ağ seçtik. Ağımız da üç yıl yanımızda oldu. Bu ikinci, birinci yılı o, birinci yılı bitiyor. Hüseyin Akbulut'a, yeğenime, köyümüzün ağasına da bize verdiği maddi destek için teşekkür ediyoruz.
Mikrofonun sesi az çıkıyor ya, arkalara çok ses gitmiyor ya.
Aynen. Şimdi kıymetli köylülerimiz, biz az önce dedik ki büyük bir aileyiz. Biz hepimiz Yuva köylüyüz. Bizim başka köyümüz yok.
Muhtarımız tabii bizden her istediğini yaptık. Dedi ki işte tabela, kayalıklara aydınlık. Baktı ki biz bir kaynaşma içerisindeyiz. Bir imeceyle hep beraber bir şeyleri başarabiliyoruz. O da sağ olsun bu sene mezarlığın duvarları için kendisi bir el attı, öncü oldu. Şimdi sizlerden bir ricam var. Bu mezarlıklar bizim hepimizin mezarlıkları. Ben buraya gelmem diye geldi. Ben Yuva köyüyle işim olmayan diye şu anda orada yatıyor. Bütün ebelerimiz, dedelerimiz, babalarımız, annelerimiz hepsi orada yatıyor ve biz de oraya geleceğiz. Sizlerden ricam, muhtarımız burada. Yardımda bulunmak isteyen, isteyen de demiyorum aslında, bu köy bizim. Ama az ama çok. Bizim için beş yüz lira da bir yardımdır, beş yüz bin lira da bir yardımdır. Sizlerden ricam, bu şenlik bitene kadar muhtarımızla iletişime geçmeniz. Çünkü oraya başladı, bunu yarım bırakmaması lazım, bitirmesi lazım. Aynı zamanda biliyorsunuz mezarlığımız arkaya doğru büyüdü. <coughs> Bazı köylülerimiz orada bize kendi tarlalarını hibe ettiler. Orayı da büyütüyoruz. Orayı da mezarlığın içine sokuyoruz. Sizlerden ricamdır. Bugün muhtarımızı bulmanız, ona yardımlarınızı iletmeniz, onun yanında olduğumuzu göstermemiz lazım. Ondan dolayı da ilginize çok teşekkür ediyorum. Ben biliyorum ki bu mezarlığın duvarı hep beraber yardımlarla mutlaka bitecek. Bundan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Kıymetli köylülerimiz, biliyorsunuz ki bu sene bizim ikinci yılımız. Son bir yılımız kaldı. İnşallah seneye <clears throat> mangal işini bitireceğiz. Kendimiz bir yemek vermeyi düşünüyoruz burada. İnşallah Allah nasip ederse. Biz önümüzdeki yıldan sonra bu derneğimizin bayrağını gençlerimize vermek istiyoruz. Çünkü gençlerimiz daha heyecanlı, daha hırslı, bu işi daha ileriye taşıyabilir diye düşünüyoruz. Şimdiden de üç yıldır biz onlara örnek olduğumuzu biliyoruz. Onlar bizi örnek aldılar. Bundan sonra çok daha güzel, çok daha iyi bir dernek yönetimi olacağını biliyorum.
Bizim köyümüzün bir olabilmesi için, hep beraber olabilmesi için muhtarımıza ve derneğimize ihtiyacımız var. Muhtarımız ve derneğimiz köyümüzün can damarı. Bizi burada buluşturan, bir araya getiren, bizim bir olmamızı sağlayan, birbirimizden haberdar olmamızı sağlayan sadece bu iki kurum var. Sizlerden ricam, bu iki kuruma sahip çıkmanızı rica ediyorum. Biz bugün varız, yarın yokuz. Ama biz bu kurumlara sahip çıkarsak hiçbir zaman yalnız kalmayız. Şimdiden muhtarımız nerede? Heh. Şimdiden muhtarımıza da çok